El ele tutuşup sarılanların günüdür sevgililer günü. Biz kim, sevgililer günü kim? Bir sevda kurşunuydun, koca dünyaya sığamadın. Küçücük yüreğimi mesken tutan, kırk bir yıldır görmeden gözlerimde tütenimsin. Her gün kavuşamamanın acısıyla kavrulurken, hiç yan yana gelemeden, sarılamadan, el ele tutmadan, tek kelime edemeden, nasıl kutlanır ki sevgililer günü? Ben senden başkasına kaşını kaldıramayan bir faniyim şimdi. Sensiz bahara, yaza hasret, ayaza kışa kardeşim. Yaşantımsın, ömrümü feda etmişim sana. Senin bana vereceğin tek hediyen gözlerim gözlerine son kez değsin. Gözce konuşalım, yürekteki yaralarımızın sızısı dinsin. Son defa bu dünyanın güzelliklerini gözlerinde bir daha göreyim. Karanlık gözlerime güneşi, ayı, yıldızları ışıl ışıl yansıt. Denizler, nehirler, akarsular buram buram akıp geçsin. Gözlerinden gözlerime. Verdiğin hatıran gibi koksun güller. Çiçekler ışıl ışıl yine senin gibi gülsün. Kuşların cıvıltıları sesini kulaklarımda yankılansın. Yoksun şimdi, sensiz her şeye öylesine boş, tatsız, tuzsuz ve sarhoşum. Biz kim, sevgililer günü kutlamak kim? Hiç yürekteki ateş, içimizdeki acı kutlanır mı? Her gün özlemin ve yokluğunun hasretiyle, keşkelerimle zıvanadan çıkıp, kafamı duvarlara vura vura, kapıları yumruklayarak, gözlerimde kanlı yaşlar dökerek, kadehleri devire devire, her gece kavuşamayanların gününü kutluyorum. Aşkımızın cenaze namazını çoktan kılmışım.
Sevgililer günü bizim yasımızdır. O tertemiz aşkımıza ihanet ettik. Aşkımızın vebalini yaşıyoruz. Başka başka mezarlıklarda. Mahşere kalmış sevdalılar gününü özlüyoruz. Bize bu dünyada pireyi deve sarılmayı haram eden kara kaderimiz utansın. Kara kaderimiz utansın. Şiir Yalnız Adam. Yorum Nursevil Aydoğmuş.